Merhabalar gençler. Bugün üçüncü videomuzu çekiyoruz. Ee, sırasını takip edebilmeniz için numaralandırdım. Ee, ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemlerin çözümünden bugün bahsedeceğiz. Bunları örnek üzerinden anlatacağım. A şıkkında üç x kare eşit sıfır denkleminin çözüm kümesini bulmamızı istiyor. üç x kare eşit sıfır demek x karenin sıfır olmasıyla mümkün. X kare eşit sıfır nasıl oluyor? X çarpı x'in sıfır olması demek. Dolayısıyla x'in, yani denklemi sağlayan kökümüzün sıfır olduğunu görüyoruz. Çözüm kümemiz e, tek elemanlı olup e, sıfırdan oluşuyor. iki x kare eksi on sekiz eşit sıfır ifadesinin çözüm kümesini bulmamızı istiyor. iki x kare eksi on sekiz eşit sıfır, eksi on sekiz karşıya artı on sekiz olarak geçtiğinde iki x kare eşit on sekiz, x kare eşittir dokuz. Neyin karesi dokuzdur? Eksi üç artı üç. Dolayısıyla yani hem eksi üçün karesi dokuz hem de artı üçün karesi dokuz olduğundan denklemimizi hem eksi üç hem artı üç sağladığından çözüm kümemiz ne oldu? Eksi üç ve üç olmak üzere iki elemanlı oldu. C şıkkına baktığımız zaman x kare artı üç eşit sıfır. Artı üçü karşıya attığımız zaman x kare eksi üç oluyor. Aslında burada otomatikman çözüm kümemizin boş küme e, olduğunu söyleyebilirsiniz. Niye? Çünkü karesini aldığınız zaman, yani reel sayıların karesini aldığınız zaman e, hiçbir zaman negatif gelmemesi gerekiyordu. Dolayısıyla otomatikman çözüm kümemiz boş kümedir diyebilirsiniz. Ya da x kare eşittir eksi üç, her tarafın karekökünü aldığımız zaman eksi artı kök içerisinde eksi üç, yani x değerimizin eksi artı kök, karekök eksi üçe eşit olduğunu, bunun da reel bir sayı olmadığını görüyoruz. Ee, gerçek bir sayı olmadığından bu denklemin reel sayılardaki çözüm kümesi boş kümedir. D şıkkına baktığımız zaman x kare eksi dört x eşit sıfır denkleminin çözüm kümesini arıyoruz. Burada ne yapacağız? Ee, çarpanlara ayırma konusundan hatırlarsanız eğer gençler, ortak çarpan parantezine alma diye bir şey öğretmiştik. Buradaki ortak çarpanımız x olup x ortak e, çarpan parantezine aldığımız zaman burası x çarpı x eksi dört ifadesine dönüşmektedir. E, çarpımları e, iki sayının çarpımı sıfır olarak görünüyorsa ya bu ifade sıfırdır ya da bu ifade sıfırdır. Yani çarpanlardan biri muhakkak sıfır olmalı ki sonucumuz sıfıra eşit olsun. Dolayısıyla biz burada x eşittir sıfır ya da e, x eşittir e, x eksi dört eşit e, sıfır ifadelerinden yararlanarak çözüm kümemize ulaşacağız. X eşittir sıfır zaten cepte. X eksi dördün sıfır olması x'in dört olmasıyla mümkün. Dolayısıyla çözüm kümesi sıfır ve dört olup iki elemanlı e, oldu çözüm kümesi.
Sıradaki örneğimize bakacak olursak üç x kare artı beş x eksi on iki denkleminin çözüm kümesini istiyor bizden. Ee, burada e, birinci videoda ya da ikinci videoda olabilir. Ee, bahsetmiştik bu ifadelerin çarpanlara e, nasıl ayrıldığından bahsetmiştik. Yine hem tekrar etmiş oluruz. E, hatırlayın, geriye dönüp de izleyebilirsiniz hatırlamayan varsa. üç x kareyi üç x x'in çarpımı şeklinde açtık. Yani üç x x'in çarpımı üç x kareyi veriyor. Eksi on ikiyi de öyle iki sayının çarpımı şeklinde açacağız ki çapraz çarpımlarının toplamı ortadaki sayıyı verecekti. Dolayısıyla eksi dördü üç olarak açmak mantıklı. Ee, deneme yanılma yoluyla, yani bunu e, hocam eksi üçe dört olarak açabilir miyim diyen varsa denediğinde çapraz çarpımlarının toplamının ortayı vermediğini görecektir. Ha ne olur denersin, olmazsa başka bir şey denersin. Ee, dolayısıyla eksi dörde üçü denedik. üç x'e x'i denedik. Çapraz çarptık. X çarpı eksi dört. Eksi dört x'i verdi. üç x çarpı üç. dokuz x'i verdi. Topladığımız zaman beş x ortayı verdi. Dolayısıyla doğru yolda ilerlediğimizi söylüyoruz. Doğru olduğundan, yani doğru şekilde parçaladığımızdan bunu nasıl çarpanlarına ayırıyorduk? Hatırlayın, çapraz çarpımların toplamı ortayı verdikten sonra yatayına düşünerek yazıyorduk. Yani üç x'i eksi dört ile eşleştirip üç x eksi dört, x artı üç e, çarpımları sıfır. Yani üç x eksi dört çarpı x artı üç eşittir sıfır. E, yine çarpımları sıfır olan bir ifade. İki tane çarpanımız var burada. Çarpanlardan biri muhakkak sıfır olmalı ki sonucumuz sıfır gelsin. E, dolayısıyla üç x eksi dört sıfır olabilir ya da x artı üç sıfır olabilir. Bu iki ihtimali düşünerek üç x eksi dördün sıfır olması e, x'in dört bölü üç olmasıyla mümkün. Ya da buradan e, üç x eksi dört eşit sıfır, eksi dördü karşıya artı dört olarak attın. üç x eşittir dört. Her tarafı üçe böldün. X eşittir dört bölü üç elde ettik cepte. Hemen x artı üç eşit sıfır denklemini çözelim. Artı üçü karşıya eksi üç olarak attığımızda x'in eksi üç olduğunu görüyoruz. Yani burayı sıfırlayan değerin eksi üç, burayı sıfırlayan değerin dört bölü üç olduğunu görüyoruz. Çözüm kümemiz eksi üç ve dört bölü üç e, elemanlarından oluşmaktadır. Sıra sizde kısmı size ait yine. Aşağıdaki denklemlerin çözüm kümelerini bulmanızı istiyorum. Üç tane örneğimiz var. Ee, sizden ricam lütfen bunları deftere hepsini, sadece ödevleri değil, tek tek yazmanızı, çözümlerini almanızı, anlamadığınızı da benimle iletişime geçerek sormanızı istiyorum. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.